Selçuklu Belediyesi Stadyumunda çocuklarımızla birlikteyiz. Spor okullarımız başladı yaz döneminde. Futbola çok büyük bir ilgi var. Şu anda 2843 çocuğumuz yaz dönemi spor okullarımızda, futbol branşında burada bizimle birlikteler. Burada farklı yaş gruplarından çocuklarımız haftanın belli günlerinde buradaki eğitim faaliyetlerine katılıyorlar. Buradaki spor okullarındaki ilk başlangıçtan sonra hocalarımızın liderliğinde, hocalarımızın öncülüğünde tespit ettiğimiz yetenekli çocuklarımızı da lisanslı sporcu olarak kayıtlarını yapmış oluyoruz. Biz Selçuklu Belediyesi Spor Kulübü olarak aslında altyapı anlamında çok önemli işleri başardık bu zamana kadar. Ve özellikle futbolda son günlerde elde ettiğimiz başarılar ne kadar doğru bir işi yürüttüğümüzü, ne kadar doğru neticeleri elde ettiğimizi de gösterdi. Geçtiğimiz haftalarda U16 takımımız Türkiye şampiyonu olmuştu. Geçen hafta sonu yapılan müsabakalardan sonra U17 futbol takımımız da Türkiye ikinciliğini almaya hak kazandı. Ben bütün sporcularımızı tebrik ediyorum. Değerli hocalarımızı, sporcularımızı, antrenörlerimizi, kulüp yönetimimizi, spor müdürlüğü ekibimizi hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Çok önemli başarılara imza attılar ve inşallah bu başarılarımızı artırarak devam ettireceğiz. Hem kulüp faaliyetleri olarak hem de profesyonel anlamda milli sporcularımızla birlikte ulusal ve uluslararası müsabakalarda madalya almaya, şampiyonluklar kazanmaya inşallah bu gençlerimizle birlikte devam edeceğiz.